Şimdi uzun yıllar, tam 18 yıl boyunca bebek özlemi çeken bir çiftin hikayesini getireceğiz ekrana. Altıparmak çifti 18 yıl boyunca sağlık sorunlarıyla uğraştı, pek çok sıkıntı çekti. Çift, Profesör Doktor Bülent Tıraş'ın uyguladığı tedavi yöntemiyle ikizleri kucağına aldı ve dünyalar onların oldu.
Tam 18 yıl sürdü evlat özlemi. Çok beklediler dünya güzeli Serra'yı ve Ali Efe'yi. Onların gelişi o hüzünlü bekleyişteki kara bulutları dağıttı, ışıl ışıl güneş açtı.
Çok güzel bir duygu. Muhteşem bir şey.
Tabii Allah izin verdi. Bülent Hoca'nın çabalarıyla da çocuklarımıza kavuştuk.
Zeliha Fikret Altıparmak çifti 18 yıl önce evlendi. Evlendikten kısa bir süre sonra da bebek sahibi olmaya karar verdi. Sağlık sorunları nedeniyle bu mümkün olmadı. Bu süreçte Altıparmak çifti çok zor günler geçirdi.
Bir gebelik kaybı, iki kere düşük, bir kere erken doğum. Ayrıca yine 4 kez başarısız tüp bebek denemeleri vardı.
Altıparmak çiftinin yolları Profesör Doktor Bülent Tıraş'la kesişti. 3 yıl önce Türkiye'de ilk kez Bülent Tıraş'ın uyguladığı tüp bebek tedavisinde mikroçip yöntemiyle Zeliha Altıparmak ikizlere hamile kaldı.
Sperm seçiminde kullanmış olduğumuz bu mikroçip yöntemi ve embriyoların seçiminde kullandığımız genetik ayıklama, genetik tarama yöntemi, NGS yöntemi özellikle çok başarılı sonuçlar veriyor.
Ancak gebelik aşaması da zor geçti. İkizler 5 aylıkken erken doğum başladı. Erken doğum operasyonla engellendi. Zeliha Altıparmak yaklaşık 2 ay hastanede yattı. Bebeklerden birinin hayati tehlikesi olunca ikizler 8 aylıkken doğum gerçekleşti. Altıparmak çifti tam 18 yıl boyunca bebek özlemi çekti ve bu 18 yılda pek çok zorlukla, sıkıntıyla karşılaştılar ve sonunda onlar da muradına erdi. İkiz bebeklerini 8 ay önce kucaklarına alan çift tarifsiz bir mutluluk içinde.
Ben hala inanamıyorum. Hala şaşkınlık içerisindeyim. İnanılmaz bir duygu.
Evet, sonuç çok güzel, çok şükür. Rabbim isteyen herkese evlat sahibi etsin.
Peki bakımı zor oluyor mu ikizlerin?
Zor, <laughs> yeterince zor ama çok zevkli.